Rabbim. Selamun aleyküm gönül dostlarım. Neredesiniz yahu? Sağdan araba yok. Soldan araba yok demişler. Ola demiş bu bölüğün tek askeri ben miyim uşağım? İmmakum oto. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Neden bu videoyu şimdi yapıyorum diyeceksiniz. Çünkü hani 2000 TL ücretli olarak o bir hisse satıyordum ya arkadaşlar. Alın diye 2-3 gün, 3 gün önce söyledim sizlere. İşte o hisseyi şu anda ücretsiz vereceğim. Bu videonun ekranda resim kısmında hedef fiyat falan hepsi yazıyor. Açıklama kısmında da isim var. CRDFA hissesi arkadaşlar. CRDFA hissesinden 300.000 TL'ye kadar alabilirsiniz. Seans kapanmadan bence kaçırmayın, alın. Ondan sonra zaten en az 5-6 katı, 5-6 katı tavan demiyorum bakın. En az 15-20 tavan yükselecek Allah nasip ederse. Para kazanırsınız. Dagi Holding'deki tahtacılar bu hisseye gittiler, bu hisseye götürüyorlar. 2 gün önce 2000 TL'den feragat etmiş olsaydınız şimdi %20 kârda olmuş olurdunuz. Ben elimden geleni yapıyorum yani. Siz de biraz aleykümselam Beytullah kardeşim. Ya biraz elinizi taşın altına sokacaksınız yani. Bu kadar mücadeleme karşı değil mi? Arkadaşlar alacağınız hisse senedi CRDFA. Satış yeriniz bakın hedef fiyat 80 TL. Hedef fiyat 80 TL. Ama minimum 50-60 TL'den aşağı satmayın. Tabii ki size kalmış. Sevgili kardeşim Allah'tan dinden imandan bahset. Ya Ahmet Türk ne anlatıyor? Bu faktoring hissesi şirketi değil. İyi araştır öyle bak. Oradan bana akıl verme. Şirketlere yatırım yapıyor bu. Evet arkadaşlar, CRDFA alacağınız hisse senedi CRDFA. Minimum 50-60 TL'den aşağı satmayın. Tabii ki size kalmış ama ben karışmam bakın.
Minimum 10-15 tavan yapacak bu hisse. Allah nasip ederse. Hedef fiyat bakın yazmışım orada zaten 80 TL. Bu videonun ekran kısmında var ismi. Bu ne onun adı? Başlığa da yazmışım ismini arkadaşlar. Ona göre şu anda alım fırsatıdır sizler için. Tavan kapatmadan alırsanız kaçırmamış olursunuz. Bütün zararlarınızı çıkartın. Bakın Dagi Holding'i de ben verdim sizlere. 20 tavan gidecek dedim. Gitti mi? Gitti kardeşim. 6 kat yükselecek dedim. Yükseldi mi? 10 kat yükseldi. İşte Dagi Holding'in içindeki tahtacılar, gruplar şimdi bu hisseye girdiler arkadaşlar. Daha ne yapayım? Daha ne yapayım yani? Bedava bilgi veriyorum sizlere şu anda. Aleykümselam Cemal kardeş. Bedava bilgi veriyorum sizlere şimdi. Daha ne yapayım yani? Alacağınız hisse senedi CRDFA. Bu videonun ekran kısmında resmi var, isim var yazmışım. 2 gün önceki parayla satın alın 3 gün önce dediğim ya arkadaşlar. O zamanki fiyat orada duruyor. İyi bakın orada. Gözünüz biraz görsün. Biraz bir şeylerden feragat edin. Başlık kısmında da ismini yazmışım. Minimum 50-60 liradan aşağı satmayın. Ben size söyleyeyim bakın. Dagi Holding'i götüren grup şimdi bu hisseye girdi. Bu hisseyi götürüyorlar arkadaşlar. Haber birinci elden. Haber birinci elden. Haber birinci elden, haberiniz olsun. Bu bilgi birinci elden alıyorum bu bilgiyi. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Hisse orada. Bakın seans kapanmadan bir an önce video yaptım ki <clears throat> alabilirsiniz diye. Hani ücretsiz olduğu zaman da karşılığı 2 gün geç oluyor yani, onu söyleyeyim. Daha ne yapayım yani? Çünkü ücreti karşılığını ödeyenler şu anda %20 kardalar adamlar. Ama ücretsiz alanlar bundan sonra kâra geçecekler. Hedef satış fiyatınız 50 TL 60 TL'den aşağı değil. 50 ile 60 arası. Hedefi 80 TL arkadaşlar. Götürecekleri yer 80 TL. Onu söyleyeyim size. 120 TL'ye kadar da götürebilirler. Bunu da bana söyledi. Birinci elden bilgi arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
Ve zirveleri kırdı arkadaşlar. Bundan sonra CRDFA durdurulamaz. Aleykümselam mikser kardeş. Şu yoldan bir çıkayım arkadaşlar. Bir ton 80 tane araba geçiyor buradan. Bu Almanlar da hayatta durup da yol vereyim de şunu yapayım da bunu yapayım da demezler. Bak. Dikkat edilecek bir hisse tersinden kutlamasın kademeni. Hayvan sensin. Famagus. Aleykümselam. Famagus kime niye hayvan diyorsun? Allah'ım ya. Bak ne kadar abuk subuk arkadaşlar insanlar var. Yürü git. Heh. Evet arkadaşlar. Neyse şuraya gireyim bari. Hadi abla sür. Gözünü sevdim ablacığım. Koskoca yol var, araba sürmüyorsun ya. Ne? Dankeschön. Yol verdi kadıncağız. Dankeschön dedim. Ne yapayım ya? Hamza demiş ki sahte hoca ne haber? Ulan sahte hoca sensin. Gerizekalı. Benim ne sahteliğimi gördünüz? Ahlaksızlık yapma. Evet arkadaşlar, camları kapatayım da sesim iyi gelsin. <coughs> 2 gün önce size ücretli olarak dedim ki alacağınız 2000 liraya karşılık hisse senedi. Satın almak isteyen bana WhatsApp'tan yazsın demiştim. O zaman daha hisse 15.80'lerdeydi. Hedef fiyat 80 TL arkadaşlar. Birinci elden bilgidir bu. Dagi Holding'in içine giren gruplar, tahtacılar şimdi bu hisseye girdiler. Ve bu hisseye uçuracaklar arkadaşlar. En az 15-20 tavan bu hissede. Hedef fiyat 80 TL. Tabii siz 50 liradan, 60 liradan, 55 arası oradan çıkarsınız. Ha kimlerden çıkar ona da kendisi karar versin lütfen. Onu da ben söyleyeyim size. Ya hocam uçtu, alamadık, edemedik falan da deyip durmayın bana. Seans kapanmadan şimdi şu anda bu canlı yayın yaptım ki alabilirsiniz diye. Haberiniz olsun. Zaten satan pişman olur. Beklemeyen satan pişman olur. O kadar söyleyeyim ben. Para kazanmak isteyen yol gösteriyorum işte. Daha ne yapayım ya? Efendim şeker yatırım madenci. Ya bırak şeker yatırım madenciliği. Sana 15-20 tavandan aşağı git diyecek hisse veriyorum. Şeker yatırım madencilikten bahsediyoruz. Şeker menkul değerler midir? Nedir? Efendim hocam burada süre kaç aydır? Kardeşlerim süre 40 gün ile 50 gün arasında. 55 gün. Maksimum 2 ay. Zaten bakın bu videonun ekran kısmına resim atmışım ya, üzerinde yazıyor her şey. Baksanız ya. Dogecoin için ne diyorsun? Bakmadım ki Dogecoin'e.
10 doların altındaysa uğraşmayın hiç. Alacağınız hisse senedi bu videonun ekran kısmında arkadaşlar resim var, isim var. Başlık kısmında da var. CRDFA. CRDFA bir videonun başlık kısmında var. Ekranda da var. Bakın alacağınız hisse senedi bu. 300.000 TL'ye kadar alabilirsiniz. Tabii ki ben karışamam yine. Kimisi 500 olur, kimisi 200 bin lira alır parasına göre. Ama sizlere para kazandıracak kat ve kat katmerli bir şekilde hisse senedini söyledim işte. Tahtacıların içinde olduğu birebir hisse senedi bu. Bu. Dagi Holding'i götüren tahtacılar şu anda bu hissedeler, bunu götürüyorlar. Yüklü miktarda malı topladılar. Topukladılar. Piyasada da lot kalmadı zaten. Kağıt uçup gidiyor. O kadar söyleyeyim. Nevzat Kaya. Aleykümselam Nevzat Bey kardeşim, sağ olasın. Ama onu söylüyorum. Daha ne diyeyim yani. Fonet toplamaya devam edin bu arada. Ciddi ciddi bakın. Birinci elden bilgidir bu. İnanmayan almasın, kenarda beklesin. 15 tavan gittikten sonra alır. O kadar. Birikim varlık. Ya birikim varlık bir yükseliyor bir aşağı oluyor. Bence biraz fazla yükseldi gibi geliyor bana ya. Evet arkadaşlar. Kaç TL'ye kadar yükselmesini bekliyoruz? Birinci elden bilgi. Hedef fiyat 80 TL. Kısa vadede. Tabii siz kaç parada satarsınız onu bilmiyorum yani. 30'da mı satarsınız? 40'da mı? <laughs> 25'te mi? 50'de mi? Ben 50-55 arasının 60 arasının yeterli olacağını düşünüyorum. Tabii söylenen de şu, 120'ye kadar da 120 TL'ye kadar da olasılık götürebilirler. O kadar söyleyeyim. Dagi Holding'i götüren grup tahtacılar şimdi bu hissenin içerisinde. Ben zaten bu hisseyi bundan 2 ay evvel falan vermiştim zaten. 7,5 liralarda falan biliyorsunuz tekrar. O zamanlar daha tahtaya hakimiyet yoktu. Tamam. Geçen hafta aradılar beni. Söylediler. İşte ben de şimdi sizlere sunuyorum, söylüyorum.
İşte meydan, işte er meydanı. Haydi bakalım. Para kazanmak isteyen. İşte burada. Bu arada beğenmeyin ya. O kadar yardımcı oluyoruz. Doğru düzgün beğeni yok. Abonelik yok. İnsan bir abone olur, beğenir, paylaşım yapar. Bu hisseden Allah nasip ederse en az 4-5 kat para kazanacaksınız ya. Kısacık vadede. 4-5 kat para kazanacaksınız bu hissede. CRDFA. Tavan tavan serisi hisse bu arkadaşlar. O Ali Osman Çetin var ya borsa kanalı. Onun kanalına da paylaşımını alt yorumlara yazın gitsin. Onun yatırımcıları da alsın kazansın yani kendilerine. Haydi bakalım. Rica ederim Erkan kardeşim. Bakın ekran kısmına. Ben 3 gün önce hisse zaten ücretli olarak 2000 lira karşılığında satıyorum dedim. Almak isteyenler bana mesaj çeksin diye söyledim değil mi? Dün tekrar hatırlattım. Yazanlar, alanlar aldı kardeşim. Aleykümselam Rabiş. İş, can, temiz sektörü. Anlamıyorum ki. Erkan kardeş ne diyorsun? Tipin tip değil ki ne iticisin. Yeni. La tiple ne alakası var Ali? Benim beğenecek. Gerizekalı herif. Videoyu beğeneceksin. Ne kadar aptal adamsınız ya. Ulan erken en yakışıklı benim ya. Ne olacak? Adamların işi gücü güzellik ya. Bilmem neylik falan filan. Hepsi manyak bunları ya. Bu adamın cebine sorsanız arkadaşlar 5 lira para yoktur. Çünkü nefsiyatı kötü. Kalbi kötü. Anladınız mı? Şeytanla kol kola geziyorlar. Öyle düşünce var. Ben burada neden bahsediyorum? Ya Dagi Holding'i Allah için Dagi Holding'i 15 liradayken size veren ben değil miyim? 10 katı gidecek diyen ben değil miyim? Gitmedi mi kardeşlerim? 3 ayda Dagi Holding 160 liraya geldi ya. Yalansa yalan değil. Vurun 10 katı yapıyor. Videom orada duruyor. Açın bakın. Metur'u ben verdim. Vişne'yi verdim. Tera Menkul'ü verdim. Gülermak verdim. Grand Türk verdim.
Şimdi de size yani gelecekteki para kazanacağınız göremediğiniz hisseyi söylüyorum işte ya. Daha ne istiyorsunuz? Bir teşekkür edin. Şükredin biraz ya. Yani bu sözüm arkadaşlar abuk subuk yazan çizen adamlara yani. Ulan ne kendini bilmez adamsınız. Klavye başında yaz. Yok tipen güzel değil. Yok bilmem ne. Ya boş ver benim tipimi. Ne yapacaksın? Senin söylemen de mi tipim güzel olup olmuyor? İşine gücüne bak sen. Ben burada yardımcı olmak için bir şeyler anlatıyorum. Adam kalkmış başka şeyden bahsediyor. Ne kadar aptal bir adam. Bu adamlarla yol yürünmez arkadaşlar. Evet sevgili Türk kardeşlerim, sevgili Kürt kardeşlerim, sevgili Zaza kardeşlerim. Hepinizi seviyorum. Bu hisseyi alırsanız para kazanırsınız. Size kalmış artık. İster alın ister almayın. Ben karışmıyorum. Dagi Holding'i verdim. Bas bas bağırdım. Uçtu gitti. Herkes para kazandı. Tonlarca kısacık bir zamanda. 3 ayda 10 katı para. 3 ayda 10 katı para. İşte şimdi Dagi Holding'i götüren grup tahtacılar CRDFA bu hisseye girdiler. Bu videonun ekran kısmında resmi var. Başlık kısmında ismi var. Benim bu hisseden bir kuruş kazancım yok yani hiç. Kazanın diye söylüyorum size. O hisseyi ücretli olarak sattıklarım hariç yani. Onu söyleyeyim. O da ağam şam değil. Zaten inananlar şey yapıyor arkadaşlar. Bundan sonraki hissemiz de hazır. Tamam ama onu şimdi vermeyeceğim. Söylemeyeceğim. Daha zamanı gelmedi. O hisseyi de bakın bu hisseyi alın, kat be kat paranızı kazanın. Bundan sonraki hisseyi de satın almak isteyenler WhatsApp telefon numaramdan bana ulaşabilirler arkadaşlar. Bir önceki iki tane videoda WhatsApp telefon numaram var. Tamam. Onun fiyatı 3000 TL. Bu hisseyi alıyorsunuz. 50-60 liradan aşağı çıkmıyorsunuz. Katlamalı paranızı kazanıyorsunuz. 10-15 tavan minimum. Alıyorsunuz paranızı cebine koyuyorsunuz. Allah razı olsun diyorsunuz. Dua ediyorsunuz. Ve sizden tek istediğim bir şey var. Fakir fukaraya yardımcı olun. Fakir fukaranın mahalledeki bakkal borçlarını sildirin. Fakir fukara öğrencileri giydirelim. Ailelere yardım edelim. İstediklerim bu. Başka bir şey yok. Ha bir de polis arkadaşlarımıza karakollara götürelim. Börek, çörek, tatlı baklava. Hep işiniz düşünce gitmeyin ya. Bir kere de onlar da insan evladı yani aileleri var sonuçta. Bir kalp taşıyorlar. Bir kere de onlara börek, çörek, tatlı baklava götürün.
Götürün yani. Jandarma karakoluna girin içeri götürün. Baklava tatlı götürün ya. Öğretmenlere götürün. Vergi dairesine götürün. Götürün yani, hediye edin. Ne var yani ya? Bir şey kaybetmezsiniz. Hepsi bizim insanımız. Arkadaşlarınızı yemeğe davet edersiniz. Hanımlar, size söylüyorum. Özgürlüğünüz olur. Cebinizde paran olur. Çocuklarınıza güzel hediyeler alırsınız. Kendinize dua edersiniz bana yani. Başka bir şey istediğim yok yani. Mesaja bakıyor musunuz? Bakayım kardeşim. Anlatıyor bir deli durmuyor demiş. Abi Pro nerede? Ya Pro yok şimdi. Para kalmadı. Para kalmadığı için Pro alamadım şimdi. Ne yapacağım? Ben sigara kullanmıyorum. Pro'yu öyle her zaman almıyorum. Öyle senede bir sefer alır böyle muhabbet olsun diye. Yakarım. Her zaman değil. Hayırlı yayınlar demiş Ali. Sağ olasın Hemesiz. Hocam boş ver kötü niyetli şey. Doğru söylüyorsun. Hemesiz Dagi gider daha tera aldı hocam. Şimdi iş topacak. Beytullah Topkara kardeşim. Ben Dagi gitmez demedim ki. Başka bir şey yani. Ya. Ya her tarafta inşaat mı olur arkadaş ya? Fahri Kapıkaya ne diyorsun? Neyi ne yapayım? Anlamadım uşağım. Sol tarafta polis arabası vardı. Trafik polisi. O yüzden bir şey konuşmadım. <laughs> Ne olur ne olmaz. Hayırlı yayınlar demiş Nemesiz kardeşim. Allah razı olsun. Kırmızı ışıkta durmam gerekiyormuş. Hangisi bu? CRDFA. Arkadaşlar geç gelenler için hisseyi tekrar söylüyorum. CRDFA hissesi. Hedef fiyat 80 TL, 55-60 TL arasında satarsınız. Vadesi de 30-35 gün 40 gün arası falan arkadaşlar. Bilginiz olsun. 15-20 kat gidecek ise bu Dagi Holding'e götüren tahtacı gruplar bu hisseye girdi şimdi. Bu hisseyi götürüyorlar, götürecekler. Bu bilgi birinci elden kardeşlerim.
Ah, Ferdi kardeşim aleykümselam. Aleykümselam. Ferdi, bu selamı verirken senden ricam, diğer arkadaşlara da söylüyorum. S A S A nedir ya? Selamun aleyküm. Tam yaz şu selamı. Böyle bir şey olmaz ya. Nasıl Müslüman adamsınız? Düzgün yaz selamı. Evet arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bu videonun ekran kısmında var. Bu videonun başlık kısmında yazmışım hissenin ismini. Tekrar da buradan da söyleyeyim bari şifayen. CRDFA 15-20 tavan Allah'ın izniyle önü açık. Zirveleri kırdı, hisse uçuyor. Dagi Holding'e götüren grup şimdi bu hisseye girdi. Bu hisseyi götürüyorlar arkadaşlar. Piyasadaki malı topladılar. Taban altında sıyırdılar, bilginiz olsun. Sonra ya hocam ben 7. tavanda yetişebildim ancak. 8. yetişebildim. Bakın ben Dagi Holding'e de söylerken ne dedim? 10 katı gidecek işte dedim. Gitti mi kardeşlerim? Gitti. Kaç ayda? 3-3,5 ayda. Belki maksimum 4 aydır. İşte sizlere birinci elden gelen bilgiyi anlatıyorum, söylüyorum, söyledim. Aleykümselam Ferdi kardeşim. Bak şimdi oldu. İyi, doğru yazdın. Milletin Müslümanlığını sorgulamak sana düştü. Allah mısın demiş Gurur Tunç. Ulan Gurur Tunç, dallama sensin. Kaybol. Kimsenin Müslümanlığını sorgulamıyoruz. Burada sadece eğer ki selam veriyorsan adam gibi selam ver diyorum. Tamam? Dallama sensin bir de. Kendini tarif etme bana. Adam gibi yaz. Adam ol. Ilgaz demiş akıllı ol. Arkadaşlar böyle adamlarla uğraşmayacağım ya. Kafamı ağrıtmayacağım. Yazsınlar dursunlar, boşver. Şimdi arkadaşlar tekrar söylüyorum. Son kez tekrar söylüyorum. Borsa kapanmadan alacağınız hisse senedi CRDFA 300 bin TL'ye kadar alabilirsiniz. Tabi isteyen 400 bin liralık alır, 200 bin liralık alır, 100 bin liralık alır, 500 bin liralık alır. Kimin parası ne varsa ona göre yani bilemezsin. En az minimum 10, 15, 20 tavan gidecek hisse bu. Dagi Holding'i götüren gruplar, tahtacılar bunun içine girdi şimdi arkadaşlar. Bunu götürüyorlar. Para kazanmak isteyenler işte meydan işte hisse diyoruz. CRDFA. Hedef fiyatlar falan bu videonun ekran kısmına atmışım ya, resim kısmına var. Orada yazıyor hedef fiyatlar kardeşlerim. Kula da akıllı ol. Kudurma demiş. <laughs> Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim şimdilik bunlardan ibaret. 25 dakika yayın yapmışım. Bu hisse senedini sırf alasınız diye yayın yaptım. Başka da bir şey demiyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım, hoşça kalın. Yeter yani gari. Çüz. Çüz arkadaşlar.